Arkadaşlar merhaba. Yiğit şato şeklinde böyle kale gibi bir parka geldi. Yiğit'i göremiyorum. Bakalım nereye gitti. Yiğit, beni bekle. Neredesin? Oraya mı çıkalım? Oo, burası çok yüksek. Nasıl çıkacağız?
Sen beni orada bekle, tamam mı?
Tamam, sen nereden çıkacaksın?
Bekle de gör.
Ama merak ediyorum, bana yolunu göster. Oradan da bakayım sana.
Tamam. Buradan gideceğim.
Tamam. Nasıl çıkıyorsun sen ya? Vay. Oradan dönecek böyle buradan. Ben buradan Yiğit'i karşılayacağım. Buralara gelebilmek için nerelerden tırmanıyor Yiğit. Aa, geldin hemen. Oradan yukarı mı çıkacaksın?
Evet.
Buraya mı geleceksin?
Evet.
Çok değişik bir yermiş burası ya. Sonra da buradan çıkıp şu mavi kaydıraktan inecek herhalde. Merak ediyorum.
Selamun aleyküm.
Aleykümselam. Şimdi nereye gideceğim? Mavi kaydırağa doğru mu?
Evet.
Oo. Bu çok zor bir park ya. Bak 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 bak. Yiğit.
Ne?
Neredesin? Ayaklarını görüyorum. Kafan oradan ama tam gözükmüyor. Bana buradan görün. Merdivenden inerken gözük bana. Hah, gördüm seni. Tekrar geri oradan mı çıkacaksın? Mavi kaydıraktan kaymayacaksın. Arkadaşlar Yiğit geliyor. Ben aşağı indim. Mavi kaydırağa geliyor geliyor şu mavi tünelin içinden ve geldi arkadaşlar Yiğit.
Salıncakları sökmüşler.
Hadi kay.
Bak peşinden gelir.
Görüyorsunuz Yiğit kayıyor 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 ve bitti arkadaşlar. Hoşçakalın.